Çocuğumu dünyaya getirdikten sonra kızıma hamile kaldım. Aynı doktorda, ilk çocuğumda aynı doktorda doğum yaptım ve gerçekten çok güvendiğim için hem hastaneye hem doktora da gayet güvendiğim için yine ikinci doğumda da aynı yeri tercih ettim. Burada şeker hastası olduğum için zaten hiçbir hastane beni kabul etmiyor. Bir de çok yakın dönemde ikinci gebeliğim oluştuğu için. Tekrardan doktoruma başvurduğumda 9 ay boyunca bu süreçte bütün tedavilerim tek tek yani şeylerim yapıldıktan sonra doğum süreci geldi ve ben sezaryenle ikinci çocuğumu dünyaya getirdim bu hastanede. Doğumdan bir 6-7 ay kadar sonra karnımda belli bir şişlikler oluşmaya başladı. Ben bu şişliklerin işte iltihap ve vesaire bir şey olduğunu düşündüğümden dolayı önce gitmedim. Daha sonradan hastaneye ve aynı doktora başvurduğumda herhangi bir sorun olmadığını, hayatıma devam edebileceğimi söyledi. Bu şişlikler devam ettikten sonra ailemin de baskısıyla başka bir hastaneye. Önce bir devlet hastanesine, sonra da özel bir hastaneye başvurdum. Gittiğim iki hastanede de karnımdakinin bir sert bir cisim olduğunu, karnımda bir şey unutulduğunu söylediler. Yapılan ultrason, röntgen, elle müdahalelerden sonra da karnımda bir dren hortumu olduğunu söylediler. Ben bu bilgiyi aldıktan sonra tekrardan hastaneye, doğum yaptığım hastaneye gittim. Hastanenin başhekimi ve başka bir kadın doğum uzmanı ile görüşüp tekrardan işlemlerim yapıldığında bana karnımdakinin bir ip olduğunu ve erimesi gerektiği halde erimediğini söylediler. Yani bu seni rahatsız etmez, senin hayatını etkilemez, çok da rahatsız olursan gel bir gün hallederiz diyerek beni gönderdiler. Ben inanmadım gerçi, yani açıkçası inanmadım. Tekrardan özel bir hastaneye gidip muayene olduğumda hemen alınması gerektiğini söyledi. 25 Şubat sabahı özel bir hastanede tekrardan bir operasyon geçirdim ve operasyon sonunda karnımdan 15 santim uzunluğunda plastik bir dren hortumu çıktı. Dren hortumu çıktı ve bu işlemlerim yapıldıktan sonra taburcu oldum ve tekrardan aynı hastaneye gittim. Hani karnımdakinin ip değil bir hortum olduğunu söylemek için tekrardan hastaneye gittiğimde hastane başhekimi bana olabilir, bu tarz şeyler insanların başına gelebilir. Hani ölmedin sonuçta, gelseydin biz de hallederdik diye bir cümle kullandı. Ben sonra kendi doktorumla ameliyatımı ve sezaryenimi yapan doktorla görüştüğümde de bana sen riskli bir hastaydın, seni benim kapatmam gerekiyordu. Bu benim suçum evet diyerek kabul etti ama hastane yönetimi ve başhekim hem benim suçummuş gibi davranıp hem de üstüne benimle resmen hani ölmedin, olabilir bunlar, gelseydin biz de hallederdik diye dalga geçti. Direkt hiç yüzümüze bile bakmadan arkasını dönüp Sağlık Bakanlığı'ndan özür dileriz, olur biter. Bu şekilde çözülür diye bizi başından savdı. Bu yüzden suç duyurusunda bulundum.